İncil'de 116 kez karşılıksız samimi sevgiden bahsediliyor. Allah rızası için olan sevgiden bahsediliyor. Ama tabii sevgide şirk devreye girerse bu rezalet. Mesela diyor ki ben arkadaşımı çok seviyorum, eşimi çok seviyorum. Allah'ı onu da seviyorum diyor. Olmaz. Ben eşimi Allah rızası için seviyorum. Arkadaşımı Allah rızası için seviyorum diyecek. Allah'ın tecellisi olarak seviyorum diyecek. Çünkü doğru. Yani bu bir iman meselesi de değil bu. Gerçek olan bir şey. Ya sen sevgilim dediğin, sevdiğim dediğin, beynin içindeki görüntü değil mi? Kim yaratıyor? En ince detayına kadar kim yaratıyor? Kim sevdiriyor? Kim konuşturuyor? Tamamı Allah. Yani karşındaki şahsa ait hiçbir şey yok. Eğer sen sevgini Allah'a değil de sanal bir puta verirsen bu bir kandırmacı olur ama çok kötü bir kandırmaca. Kendini çok kötü kandırmış olursun. Sanki Allah'a sevgini verince lezzet alamayacağını düşünüyor olabilir. En yüksek lezzet o zaman alınır. En yüksek haz o zaman alınır. Allah derinliği o zaman asıl verir. Şirk sevgilerinde adam debeleniyor, çırpınıyor, bir türlü sevgiyi sağlayamıyor. Hopluyor, zıplıyor, ne yaparsa yapsın halledemiyor. Hediyeler alıyor, gezdiriyor, yediriyor, içiriyor, üflüyor, püflüyor diyor ya çocuk sürekli trip atıyor diyor. Ya Allah rızası için sevmezsen, Allah'ın tecellisi olarak sevmezsen, bak trip makinesi diyor. Trip makinesi niye oluyor? O zaman şeytana uyuyor. Sen onu putlaştırırsan, sen onu Allah'tan uzaklaştırırsan o da şeytana uymuş olur o zaman. O zaman trip fabrikası da olur, şeytaniyet fabrikası da olur. Her şeyi yapar. Habire sen şirkle ondan bir güzellik bekliyorsun. Olmaz. Allah candan sevilmeyi istiyor. Sen tecellisini, onun yarattığı görüntüyü putlaştırıp onu Allah'tan ayrı görürsen, böyle bir yalan söylersen, kendini yalanca kandırırsan, bu çok akılsızca bir hareket olur. Vallahi zoruna gider. O zaman onu işte sana belaya çevirir, ızdıraba çevirir. Yani hep Allah'ı yalnız bırakmak kafasındalar. Halbuki Allah sevilmek istiyor. Çok fazla sevdiği olsun istiyor. Sen Allah'ı yalnız bırakmaya kalkarsan o da seni yalnız bırakır. Sen Allah'ı terk edersen o da seni terk eder.